Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde uzun uğraşların sonucunda kanalımız tam bin aboneye ulaştı. Bana destek veren herkese ayrıca teşekkür ediyorum. Bundan sonra kanalımızda daha kaliteli ve daha çok projeli videolar gelecek. Siz bu projeleri görmek istiyorsanız ve bana destek vermek istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup zili açabilirsiniz. En sevdiğiniz serim olan motorlu bisiklet vlogun altıncı bölümünü çektim. Bu vlogun diğer vloglardan bir farkı var. Bu vlogda iki motorlu bisikletle beraber bir güzel bir video çıkardık. Umarım siz de beğenirsiniz. Fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet, şu an motoru fren olarak kullanacağım. Normal frenleri zorlamayacağım. Bakın şu an hiçbir şekilde yap, bir şey yapmıyorum. Motor kendi gücüyle durmaya çalışıyor. Eğer çok fazla hızlanırsa durdurma butonuna basacağım. Bu şekilde durma raddesine kadar gelecek. Bıraktığım zaman da egzoz patlatıyor. Çünkü benzin e, egzozla biriktiği için patlatma egzozun ucuna kadar gidiyor ve bu sayede egzozda patlıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi e, biraz yavaşlayacağım. Şurada viraj var. Arabalar da sık sık geçiyor. Şöyle Ali abi bayağı önde kaldı. Benim frenlerim çok fazla tutmadığı için ben hız yapmaya korkuyorum arkadaşlar. Şöyle birazcık gaz verdim ki orada durmasın diye. Evet, şu an Ali abiyi gördüm. Gördüğünüz gibi gidiyoruz. Uzun yol yapacağız dediğim gibi. Kısa mesafe sürmeyeceğiz yani. Şu anda e, benzin vakum yaptı. Evet. Şu an düzeldi gördüğünüz gibi. Ali abinin peşinden hemen gidiyorum. Ali abi bayağı önde. Basacağım birazcık. Şu ileride bayağı gördüğünüz gibi bir araba ileride kaldı. Şu an yetişmeye çalışıyorum. Bayır aşağı yavaş gittiğim için bayağı gerisinde kaldım. Neredeyse yaklaştım. Şu an önümde gördüğünüz gibi Ali abi. Şöyle araba da yavaşladı, biz de yavaşlayalım. Sağını solunu sardık arabanın. Evet. Şu an aynı yerdeyiz. Ben buradan sonra gaz vermeyeceğim. Hem viraj hem de dik bir viraj. O yüzden motor frenini açtım şu anda. Zaten buradan büyük kamyonlar da geçiyor. Hızlı gitmek istemiyorum. Evet, şu an Ali abi gaz verdi, ben de veriyorum.
Ali abinin motoru biraz daha yavaş gittiği için o zigzag yaparak çıkıyor. Ama benim motor gördüğünüz gibi çıkıyor. Şu an geçtik bayağı. Aynı hızla gitmek istiyorum. O yüzden şöyle ben de sağ tarafa geçeceğim ama bu çok tehlikeli, o yüzden tekrar sağ yapacağım. Şu araba beni sollasın da, o biraz rahatsız oldu çünkü benden. Şöyle pedalla destek vereceğim çünkü bayır yukarı kaldırmaya çalıştım. Şöyle aynı hızda gitmek istiyorum Ali abiyle. Evet. Şu an çıkıyoruz gördüğünüz gibi. Benim motor o kadar yavaş gidince stop etme raddesine geliyor arkadaşlar. Bayılıyor daha doğrusu. O yüzden gazı veriyorum arada. Gördüğünüz gibi Ali abi zigzag yaparak ee, daha fazla motoru zorlamak istemiyor. Sağlı sollu yoldan gidiyoruz. Ali abinin motoru da gerçekten çok şık duruyor bu arada. Tabi o el emeği, göz nuru. Bizimkisi gibi değil. Tabi bizimkinde de emek var ama o direkt şasiyi kendisi yaptığı için araba da kızdı bize. Ali abi gördüğünüz gibi roket gibi gidiyor arkadaşlar. Keskin virajlardan geçiyoruz şu anda. Burada çok trafik oluyor arkadaşlar. Kötü bir trafik oluyor hem de. O yüzden bayağı sıkıntılı bir yollar. Normalde buralardan pek fazla gitmiyorum. Ali abiyle birlikte gezmek için geldik. Birlikte bir vlog çekeceğiz daha doğrusu. Bu arada ben ee, bu yollardan hiç gitmedim arkadaşlar motorla. Hep arka yollardan gittim. Ana yola pek fazla kendi başıma çıkmak istemediğim için e, hep ara yollardan gidiyordum. Bugün Ali abiyle ana yollardan gidiyoruz. Gördüğünüz gibi Ali abinin motoru bayırlarda sıkıntı yapabiliyor.
Evet, bu arada buradan bu şekilde basmak hayalimdi. Şu an o hayalimi gerçekleştireceğim bu arada. Şu an şu düz yoldan basıp şu bayıra çıkmak istiyorum arkadaşlar. Şu an redline yapıyorum bu arada, <laughs> onu söyleyeyim. Motor gördüğünüz gibi maksimum ulaşabildiği güce ulaştırdım. Ve bayıra saldım. Çık, gördüğünüz gibi manyak bir şekilde çıktı ve Ali abi açık ara fark attık Ali abiye. Ali abi arkamızda kaldı birazcık. Şöyle sağda hemen duracağım. Evet. Bu arada bu motoru bayır çıkmıyor diye çok ısrar eden arkadaşlar var. Ee, bu videoyu da izleyebilirler. Şimdi Ali abiyi bekleyeceğim burada. Demin gördüğünüz gibi aslında bir redline yaptım. Benden sürekli redline istiyorsunuz. Gördüğünüz gibi motoru son hızına ulaştırdım. Evet, Ali abi de geldi. Aha, stop ettirdim. Hemen çalıştıralım. Evet, bu arada şu an baya bir dik bayıra çıkacağız arkadaşlar. Bu oradan motoru hiç çıkartmadım. Hep arka taraftan çıkarttırdım. Bu arada benzin de bitiyor. Aa, vanayı kapatmışım arkadaşlar. <laughs> Bayırı aşağı inerken vanayı kapatmıştım. Vakum yapsın diye. Şurada duracağım da Ali abi de aynı seviyede gitmek istiyorum. Ayrılmayalım. Evet, Ali abi şu an beni geçti. Ben durmuştum. Ali abiyi beklemek için. Şimdi basacağım tekrardan. Şöyle Ali abi gidiyor gördüğünüz gibi. Ben de peşinden gidiyorum. Tam gaz vermiyorum bu arada şu anda motora. Bayırı çıkıyor. Şöyle Ali abiyi bekleyeceğim. Çok araba var arkadaşlar. O yüzden e, bir hep tetik altında sürmek zorundayız. Sürekli sağımıza solumuza bakmak zorunda kalıyoruz. Şu an dik bir bayıra gireceğiz. O yüzden basacağız. Ali abi zaten gördüğünüz gibi bastı. Ben de basıyorum şu anda. Evet. Bir geçmek zorundayım çünkü motor hızını aldı. Dursaydım direkt. Oo arkadaşlar, buradan gerçekten korkuyordum çıkmaz diye ve çıkıyor şu anda. Gördüğünüz gibi dik ve virajlı bir bayırdayız. Yaşadığım bölgenin en dik yeri burası bu arada. Onu da söyleyeyim. Söylemeden geçmeyeyim. Ali abi bayağı arkada kaldı. Burada duracağım zaten, düz yol. Şöyle. Evet, Ali abi geliyor şu an, motorla uğraşıyor çalıştırmaya. Stop etti sanırım.
Debriyajı da yaktım bu arada. Bayağı yandı ya. Motor da ısındı arkadaşlar. Ayaklarımdan hissediyorum ısındığını. Çünkü bayağı zorladım demin. Hem redline yaptık hem de dik bir bayır çıktık. O dik iki bayır çıktık açıkçası. Şu an bayır aşağı motoru şöyle bir dinlendirme amaçlı boşta götüreceğim. Bayağı ısındı çünkü. Evet. Yolda devam ediyoruz. Yavaş gitmekte fayda var. Ben de çalıştıracağım şimdi. Ali abi basıyor bayır aşağı. Motoru gayet güzel arkadaşlar bu arada. Ben motor çok hoşuma gitti. Tabi bayır çıkmaması kötü ama motor çok zevkli arkadaşlar sürmesi. Sağdan gideceğimizi söyledi. Hemen yavaşlayalım ve sağdan doğru gideceğiz. Şu an arayola sapıyoruz sanırım. Buralar Zonguldak arkadaşlar. Burası bu arada yaşadığım şehir. Gördüğünüz gibi doğası çok güzel bir yer. Tabi bunun yanında da çok bayırlı. Benim ben çok fazla sıkıntı yaşamıyorum motorda açıkçası. Onu söyleyeyim. Şöyle şimdi çalıştıracağım motoru. Evet, tekrar sağdan gideceğiz. Ali abi önden geçireyim ben. Şöyle dönüyormuşuz. Şöyle tekrar durdurayım ben motoru. Hem çok sesli çalışıyor hem de çok ısındı. Biraz soğusun. Bayılttık biraz motoru. Şurada insanların arasından geçeceğiz.
Doğanın içinden gidiyoruz arkadaşlar. Bu görüntüleri başka bir yerde bulamazsınız. Şöyle göstereyim. Ali abi de geliyor arkadan. Ben de durdum, biraz benzin yükledim. Şimdi tekrar yola çıkıyoruz. Şu vanayı açalım. Bu arada yasak saatine az kaldı. O yüzden daha fazla dolaşmayacağız. Döneceğiz birazdan. Şurada araba var. Hemen dikkatlice Ali abimin yanına gidiyorum. Evet. Bu arada arkadaşlar Ali abiyle YouTube üzerinden tanıştık. Ee, bir yorum yazmıştı bana. Oradan birbirimize bulaştık. Aslında aynı şehirdeymişiz. Evlerimiz çok yakınmış. İkimiz de birbirimizin farkında değilmişiz. Daha da önce denk gelmemiştik. Arkamızdan da araba geliyor. Ben o yüzden biraz stres yapıyorum. Arkamdan araba geldiği için bayağı stres yapıyorum. Çünkü daha önceden böyle bir kaza yaşamıştım. Şu an gazı bıraktım. Boşta gidiyoruz. Motorda azıcık sosun. Evet. Şimdilik ana yola gireceğiz. Şöyle girdik. Tekrardan. Size doğayı göstermek istedik. Burada güzel yerleri göstermek istedik. O yüzden ara yollara girdik. Şimdi tekrardan ana yoldayız. Ben motoru durduracağım. Hem sesimi daha iyi duyun diye hem de motor biraz ısındı. Biraz da benzin yakmamak için açıkçası. Şöyle gördüğünüz gibi motoru azıcık soğutuyorum. Ali abinin motoru aslında böyle şehir e, içi için pek uygun değil açıkçası. Bayır falan çıkarken boğulduğu için, daha doğrusu bayır çıkamadığı için, yani bayır çıkarken zorlandığı için e, normal şehirde kullanmak çok iyi değil bence. E, daha kırsal alanlar, alanlarda, köy gibi yerlerde kullanılması daha güzel olur. Ama siz böyle şehir tarzı yerlerde kullanmak için motorlu bisikleti alabilirsiniz. Bayır vesaire çıkma konusunda gayet iyi bir motor, başarılı bir motor. Şimdi şöyle Ali abi biraz arkada kaldı. Araya bisikletçiler girdi arkadaşlar. Onlar da çekim yapıyor. Ali abi burada, evet, gördüğünüz gibi. Şöyle yanımda. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.